Herkese merhaba. Ekranda gördüğünüz bu Çinli adamın köpeği neden böyle sevgiyle taradığını biliyor musunuz? Aslında bu köpeğin adı bişo. Eski sahibi hastalanınca onun çok kısa bir sürede öleceğini düşünerek sokağa terk etti. Oysa durum çok farklı oldu. Köpeği öyle gören yaşlı bir adam onu tedavi edip sahiplenerek yanında beslemeye başladı. Zaman geçtikçe yaşlı adam yalnızlığını sadece bişo ile gidermeye çalıştı ve aralarında çok güçlü bir bağ oluştu. Böyle tam üç yıl devam ettikten sonra bir gün yaşlı adam rahatsızlanarak bayılır. Bu durumu fark eden köpek hiç durmadan havlamaya başlar. Aradan bir süre geçtikten sonra alt kattaki komşuları köpeğin hiç böyle havlamadığının, bir gariplik olduğunun farkına varır. Küçük yeğenine üst komşuların evine gitmesini söyler. Çünkü kendisi de sürekli evde olduğu için bir gariplik olduğunu fark etmiştir. Küçük yeğeni yaşlı adamın evine geldiğinde zile basmasına rağmen sadece havlama sesi duyar ve kimse kapıyı açmaz. Küçük kız kapıya dokununca kapının açık olduğunu fark eder ve içeri girdiğinde yaşlı adamın baygın bir şekilde yattığını, köpeğin de durmadan etrafında havladığını görür. Gördüğü o manzarayla hemen yetkilileri arayıp haberdar eder. Hastaneye kaldırılan yaşlı adam bir yılı aşkın tedavi görmek zorunda kalır. O tedavi görürken tabii haliyle köpek yalnız kalmıştır. Yine ama alt komşusu yaşlı adam iyileşene kadar köpeğe bakıcılık eden kadının bu durum karşısında çok şaşkın olduğunu, böyle bir manzaraya şahitlik ettiğinin çok gurur verici olduğunu ifade eder. Çünkü köpek sahibinin evinde olmadığı için yalnızlığı tercih ettiği ve hatta yemek yemekten bile kaçındığını fark ettiğini söyledi. Neyse ki yaşlı adam kendine geldiğinde komşusu bir şekilde köpekle onları buluşturmayı ayarlar ve duygu dolu manzara gerçekleşir. Köpek sahibini görünce havlamaya başlar, gidip sahibine sarılıp hasret giderir. Hastane önünde ve doktorlar gözetiminde gerçekleşen bu manzara sadece doktorlar tarafından belli kaideler dahilinde buluşmalar gerçekleştirileceği söylenince köpeğin durumu yine karışık bir hal almaya başladı. Çünkü yaşlı adam tek başına yaşama imkanı yoktu ve felç geçirdiği için mecburen bakıma ihtiyacı vardı. Bu yüzden köpek yeni bir koruyucu aile tarafından sahiplenilince iki dost tekrar ayrılmak zorunda kaldı. Yeni yuvasına kavuşan köpek yaşlı adamı hiç unutmadı.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.